Eşlik eden bir dostumuz daha var. Ee, Schmidt bu arada yine kendini algılayıp
We're going to have some visitors. We're going to have some surprise for you with the
Not for you, for the drummer now.
baterist, baterist sen ha.
drummer and the pianist, Mister Schmidt. Okay. And uh, he does.
Ee, sevgili baterist arkadaşımız yaklaşık beş hafta önce biraz hastalandı. Ve beş haftada bizlerle beraber değil, bir süre daha bizlerle beraber olamayacak.
The drummer becomes ill five weeks ago, so he won't.
Beyaz Show'un bütün jenerik müziklerini bugüne kadar o yaptı, sözlerini o yazdı.
Is all the uh, jingles of
Hayatına tanıyıp tanıyabileceğin melek gibi, sahiden de melek gibi bir adamdır. Çok düzgün bir adam, çok iyi bir adamdır. Şu anda ekran başından da bizi seyrediyor. Acil şifalar diliyoruz.
and he's watching.
Çok geçmiş olsun dileklerimizi
Acil şifalar.
Please get well soon.
iletiyoruz.
Geçmiş olsun.
Ve dedik ki biz, Sahir'e dedik ki, bize dedik Zülfü abi anlatan bir söz yazıp üzerine de bir müzik döşeyebilir misin? Biz de buna dedik Zülfü abi resimleriyle küçük bir klip yapsak dedik.
Ill right now. But for Mister Schmidt going
Bakın Sahir hasta yatağından, tedavi sırasında hatta kalktı. Vallahi tüylerim diken diken oldu. Sahiden çok önemli bir adamdır yani.
Bayağı.
Bakın ne yaptı. İzleyince sizler de çok etkileneceksiniz.
Doluştuk mısralara, açıldık hayatlara. Adımlar öykü öykü, öyküler türkü türkü. Kardeşlik ödünç aldık kuşların kanadından. Bir dolu sevda çaldık göz kırpan yıldızlardan. Ses olduk, hece olduk, susmayan sözcük olduk. Barış, özgürlük diye yürekte çığlık olduk. Bir sevdaya tutulduk, yarın güzel yüzünden. Bin canlara kavuştuk, zülfünün bir telinden. Bin canlara kavuştuk, zülfünün her telinden.